Bir doktorun evde siyah nokta temizlik rutinini paylaşıyorum size pazartesiden pazara kadar. Ben neler yapıyorum? Evet, pazartesi ne yapıyormuşum? Önce yüzümü yıkıyorum. Sonra akşam enzim peelingimi yapıyorum ve nemlendiriyorum. Salı günü yine yıkama yapıyorum. Yıkama zaten rutin, mutlaka yapıyoruz. Bu arada akşam rutininden bahsediyorum. Retinol serumumu sürüyorum binde 3'lük. Çarşamba yine yıkama sonrasında retinol kullanıyorum. Perşembe yıkama yapıyorum. Yine enzim peeling yapıyorum. Cuma günü yine yıkıyorum ve retinol kullanıyorum. Bu zaten kış döneminde yapacağınız bir aktivite. Yaz gelince tekrar yeni bir rutin oluştururuz beraber. Retinol çünkü daha çok Mayıs ortasına kadar kullanıyoruz. Cumartesi yıkama yapıyorum. Asitli bir tonik kullanıyorum. Ondan sonra da azelaik asit kullanıyorum. Asit tonik laktik asit olabilir, glikolik asit olabilir, salisilik asit olabilir. Sadece bir kez cilt yüzeyine tonikle geçiyorum. Sonrasında azelaik asit serumu kullanıyorum. Pazar günü de aslında bu pazardan pazara göre değişiyor. Bazen yine yıkama sonrası bir burun bandı yapıyorum ve sonrasında yine azelaik asit kullanıyorum. Bazen buhar banyosu, buhar banyosundan sonra kil maskesi yapıyorum. Bazen de çift aşamalı bir temizlik yapıyorum. Fidi metodu uygulayabiliyorum. Asitli toniğimi kullanıyorum. Üstüne kil maskesi yapıp sonrasında çift aşamalı temizlik, yani yağ bazlayıcı bir temizleyiciyle yüzümü yıkıyorum. Yani pazardan pazara değişiyor. Bazen biraz agresif formasyona geçebiliyorum. Siz siyah noktalardan kurtulmak için neler yapıyorsunuz evde? Hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.